Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Meral. Bugün fırın makarna pişireceğiz. Şöyle tencereme suyu aldım. Yaklaşık 3 kilo kadar kaynamaya bıraktık. Suyumuz kaynaya dursun. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Şöyle fırın makarnamızı koyuyoruz. Bunu isterseniz ikiye kırarak da yapabilirsiniz. Çoğunlukla ben ikiye kırarak yapıyorum ama bu sefer böyle yaptım. Haşlaması, kırınca haşlaması daha kolay oluyor. Tabii ki makarna yumuşadıkça evet. Makarnamız yavaş yavaş kaynamaya başladı. Tuzumuzu koyuyoruz. Ben yaklaşık çoğunlukla çay kaşığı ölçüsü kullanıyorum. Bu ölçüye şöyle 7-8 çay kaşığı tuz ideal geliyor.
Kaynamaya başlayacak. Kaynamaya başladıktan sonra normalde üstünde 9 dakika yazar ama ben çok fazla kaynatmıyorum. Fazla hamurlaşmaması için 6-7 dakika kadar yeterli geliyor kaynaması. Şöyle bir kaynasın. İçine koyacağımız beşamel sosunu da yapalım. Hadi bakalım. Evet, makarnamız kaynıyor. 2 dakika daha kaynayacak. Ondan sonra indireceğiz. Evet. Şimdi beşamel sosunu yapacağız. Şöyle. Şöyle. Bir. Yaklaşık dolu dolu 3 yemek kaşığı un koyacağız. Yeterince sıvı yağ koyduk. Şöyle. 2 yemek kaşığı kadar da tereyağı. Şöyle ununu hafif kavuruyoruz. Evet. Bu sırada makarnamız oldu. Evet. Baharatlarını koyuyoruz. Karabiber, pul biber. Karabiberini mümkünse bol kullanın.
Şimdi evet. Şimdi sütünü koyuyoruz. Biliyorsunuz ben hep söylüyorum. Ölçü kullanmıyorum. Dediğim gibi ben hiç ölçü kullanmıyorum ama çekim esnası için kullanıyorum. Şöyle 3 bardak süt koydum. Bu da 4. bardak. Daha çok göz kararı ayarlıyorum. Evet, beşamel sosumuz ne çok koyu olacak ne de sıvı. Şöyle bir miktar daha koydum. Evet, sosumuz kaynamaya başladı. İçine bir adet yumurta kıracağız. Evet. Şöyle kesilmeden güzelce çırpacağız. Kaynamaya başladıktan sonra şöyle isteyen çökelek, isteyen beyaz peynir koyabilir. Biraz içine koyacağız. İçini biraz zenginleştireceğiz. Bakın. Malzememiz nasıl oldu? Şimdi içine tuz koyacağız ama peynirimizin de tuzu olduğu için mümkün olduğunca çok fazla tuz kullanmayalım. Ben şöyle ölçüme Bir çay kaşığı kadar, biraz bir tık fazla koydum. Çünkü makarnamıza da tuz koyduğumuz için. Bakın. Baloncuk baloncuk göz göz oldu. Daha fazla pişirmemize gerek yok. Zaten fırında da pişecek. Hadi bakalım. Evet. Malzemelerimiz hazır. Şimdi makarnamızla sosumuzu birleştiriyoruz. Yavaş yavaş karıştıracağız. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi karıştırdık. Şöyle bir adet tepsimiz, içine yağlı kağıdını koyduk. Şimdi tepsimize yayacağız. Evet, şimdi makarnamızı fırına vereceğiz. Biraz kızardıktan sonra üstüne şöyle mis gibi bir kaşar peynir dökeceğiz. Hadi bakalım pişsin. Evet arkadaşlar, fırına gidiyor.
300'e ayarladım. Bir miktar pişecek. Ondan sonra da ayarını düşüreceğiz. Evet arkadaşlar. Makarnamız biraz kızardıktan sonra üstüne şöyle kaşar peyniri serpiştireceğiz. Güzel yine serpiştirelim. Şimdi kaşarımızın erimesini ve kızarmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, böreğim, fırın makarnamız pişti. Evet. Göründüğü gibi mis gibi kızardı. Harika. Mis gibi bir kokusu var. Şöyle bir de servis yapalım. Evet. Şöyle bakın makarnamıza içinde peynirleri belli oluyor. Harika kokuyor. Mutlaka deneyin. Bir de böyle deneyin. Evet, içine ne koymuştuk? Beşamel sosuna 3 yemek kaşığı un, 2 çay kaşığı karabiber, Ondan sonra bir yumurta. Göz kararı istediğiniz kadar beyaz peynir olabilir. Çökelek dediğimiz olabilir. Lor olabilir. Ondan sonra yeterince süt, kıvamını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben yaklaşık 3 su bardağından fazlaca, hatta 4 su bardağı süt koydum. Tereyağı, sıvı yağ. Makarnasını da 6 ile 5 ile 7 dakika arası haşladım. Tuz koydum haşlarken. Malzemesine de tuz koydum. Şöyle hakkınızı helal edin. Sizin adınıza tadıyorum. Ben zaten çok severim fırın makarnayı. Kendi kendimi ödüllendiriyorum. Evet arkadaşlar. Harika olmuş. Mutlaka deneyin. Mutlaka farklı farklı yapanlar var. Kanalıma abone olmayı, beğeni bırakmayı ve paylaşmayı unutmayın. İnşallah başka bir yemek tarifinde beraber olacağız. Hani niyetim şöyle mısır yemeği yapmak size. Bildiğimiz normal süt mısırın olgunlaşıp kurumuş olanı. Ondan mis gibi harika bir yemek yapacağız. En kısa zamanda görüşmek üzere. Mutlaka kanalıma destek için abone olun. Yorum bırakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.